Evet arkadaşlar, üçüncü dersimize de başlayalım. Şimdi şu arayı bir kapatalım. Evet, ne yaptık bugün? Bugün S D I menü ile bir S D I form üzerinde bir menü çalışması yaptık arkadaşlar. Menülerimizi, ana menülerimizi oluşturmayı, alt seçeneklerini oluşturmayı, alt seçeneklere simge eklemeyi gördük. Burada aç için görev yazdık. Aç için yaptığımız görev neydi? Öncelikle bir picture box getirdik. Bu picture box'ın içerisine arkadaşlar açıl, e, bir resim getirdik. Tabii picture box ile ilgili ayarlarımızı, özelliklerimizi çok fazla irdelemedik. İşte burada <clears throat> örneğin arkadaşlar eğer bir resim yoksa şey, e, şurada pardon, eğer resimle ilgili bir hata varsa nasıl bir simge getirecek? Bununla ilgili standart simge kullanılmış örneğin. Boyutla ilgili arkadaşlar bakın dört yüz altmış altıya dört yüz altılık bir boyut gelmiş. Bu boyutu isterseniz değiştirebilirsiniz. İşte tabii biz formumuza standart bir ölçüde getirdik. Size modda resmin e, picture box'ın içerisine sığmasını, yani resmin küçültülmesini, ona uygun olarak küçültülmesini sağladık. Auto size diyebiliriz. Auto size, e, stretch image'da şöyle bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Hani e, eğer büyük resmin küçültülmesinde sıkıntı yok ama küçük resmi de bakın hemen bir deneyelim. Küçük resimde e, pencereye göre büyüyecektir büyük bir ihtimalle. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Evet, dosya aç dedik. Boyut olarak küçük bir resim bulacağım. Bunun için arkadaşlar masaüstü de bizim çalışma klasörümüzdeki o simgelere bakacağım arkadaşlar. İkon oluşturduğumuz ikonlardan herhangi birisini açacağım. Evet, bakın stretch image dediğimiz için simge küçük olduğu zaman bu sefer büyütüyor. Biz büyütmesindense arkadaşlar hani e, evet büyüğü küçültmesi güzeldi ama auto size dersek bakalım nasıl bir işlem yapacak. Bir de ona bakalım. Auto size dediğimizde hemen deniyoruz. Bunları uygulayarak görmek daha açıklamaktan daha kolay arkadaşlar. Bakın auto size'da küçük resim olduğu gibi açıldı. Peki büyük resim açacak olursak nasıl bir durum oluşacak? Hemen onu da resimlerden büyük bir resim açıyoruz. Bu bayağı bir büyük. Bakın bunu işte auto size'da ne yaptı? Küçültmedi. Yani burada işlemleri sorgularken bu şöyle yapalım. Evet, gelelim.
İşte şurada eğer bir resim seçildiyse, hani file path'ini almıştık. Tamam, bu alsın. Bunu da getirelim. Şurada resmi getirmeden önce biz Picture Box'ın özelliklerini düzenleyelim. Peki bunu yaparken ne yapmamız lazım? Eğer dememiz lazım. Ee, eğer derken pardon, e, file file nokta. Evet, burada boyutuna bakmamız lazım arkadaşlar. Resmin boyutunu okutmamız lazım. Reset, save, dosyanın tabi resim olduğunu resim olduğunu bilmiyor. Dosyanın get tip. Evet, öncelikle tipini öğrenelim. If'ten önce arkadaşlar şu if'i iptal edelim. Dosyanın get tipini bir öğrenelim. Bunu da yine bir label ekleyelim. Label ekleyelim, şuradan bir tane label, etiket ekleyelim arkadaşlar. Şuraya bir tane etiket ekleyelim. Tabii bunu burada göremeyiz. Ne yapalım? Biraz şu resmimizi biraz küçültelim. Evet. Şuradan boyutlandırmayı üç yüz elli yapalım şimdilik. Şurayı da dört yüz altmış yapalım. Şuraya label'ımızı koyalım. Tabii daha sonra bu değiş, değeri değiştireceğiz. Label birin nokta text'ine getir diyelim. Get tip to string diyelim. Evet. Bakalım ne öğrenebiliyoruz? Dosyanın tipi neymiş?
Dosya aç dedik. Açtık resmimizi. System Windows Form Open File Dialog. Get tip dediğimizde evet, System Windows Forms Open Dial File Dialog geldi. Yani bizim aradığımız bu değil, get tip değil. File nokta file name, initial directory, title, default extension, add extension, auto upgrade, check file exist, check path exist, container, create object, custom default exec. Arkadaşlar burada biz dosyamızın, seçilen dosyanın restore save file name, names, dialog, read only, site, support multi-dot, tag, title, to string, validate. Dosyayı bir to string yapalım. Bakalım ne yapacak? Ne getirecek? Dosyayla ilgili direkt tabi hata verdi. Bakalım arkadaşlar label birimize ne yazacak? System Windows Open Dialog Title resim dosyası seçiniz. Ha. Yani burada arkadaşlar bütün verileri getirdi. Tabi burada şöyle bir bakalım. Ne geldi? Form Open Dialog geldi. Başlık geldi. Dosya ismi geldi. Yani bizim dosya türüyle ilgili burada öğreneceğimiz bir bilgi gelmedi arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım artık. Hani ne yapmaya çalışıyorduk? Onunla ilgili hemen tekrar söyleyelim. Ee, bizim dosya boyutumuz eğer küçükse küçük olarak auto size'da kalsın. Eğer büyükse boyutu küçülsün, sığdırsın demiştik. Bunu yapacaktık ama bunu yapabilmemiz için arkadaşlar şuradaydı size modumuz. Bunu yapabilmemiz için dosyanın, daha doğrusu resmin özelliğini öğrenebilmemiz lazım, boyutlarını. Onu yapamadığımız için şu an onunla ilgili işlem yapamıyoruz. Tekrar çalıştıralım.
Dosya aç dedik. Resmimizi evet auto fit'e getirdik arkadaşlar. Altta da gördüğünüz gibi scroll bar ekleyebilirsiniz. Büyüklük küçüklük değiştirebilirsiniz. Bununla ilgili şurada bakın basitçe, hemen basitçe yapalım. Ee, neydi? Picture box'tı. Picture box bir nokta arkadaşlar. Size S harfine gelelim. Şöyle yapalım. Size diyelim. Size change, e, size mode diyelim. Size mode eşittir. İşte ne dememiz lazım? Picture box e, size mode eşittir dedikten sonra yine size nokta, evet, bu konuda şöyle bunu da iptal edelim. Size moduyla ilgili ayarlar, değişiklik yapabilirsiniz. Ondan sonra resmin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer artık yeni için geldiğimizde yeni için arkadaşlar ne yapabiliriz? Şurada e, Picture Box bir Picture Box bir eşittir. Şuraya Picture Box diyelim. Picture Box Picture Box bir eşittir Picture Box diyeceğiz. Yenisini açtırmamız için şurada büyük P kullanıyoruz. Evet. Picture Box bir New Picture Box diyerek arkadaşlar yeni bir Picture Box açmayı sağlıyoruz. Hemen bir deneyelim. Büyük bir ihtimalle olacak ama hatamız var mı? Bunu bir kontrol edelim. Dosya aç dedik. Önce bir resim açalım ki yeninin ne olduğu belli olsun. Yeni dediğimiz zaman içini boşaltmamız lazım. Evet. Yeni aç. Picture Box bir. Reset var mı? Resize, Resume Layout, Reset Text.
Picture box birin neydi o? Reset'ti yanlış hatırlamıyorsam. Picture box ile ilgili size mode anlattık. Image location, picture box bir image eşittir image nokta. Şu an hangisi olduğunu hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Get pixel format size, get thumbnail is reference from file dedikten sonra içine boş path verelim. Hata verme ihtimali yüksek. Yine de deneyelim bakalım. Aç dedik. OpenFileDialog geldi. Açtık. Yeni dediğimizde evet, hata verdi. Evet, gelecek dersimizde arkadaşlar bu diğer menülerle ilgili yeni, kaydet, farklı kaydet, yazdır, çıkış, bunlarla ilgili sizler de çalışıp eksiklerinizi tamamlayın. Gelecek dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.